Hocam günaydın.
Günaydın, iyi pazarlar.
Nasılsınız? İyi pazarlar. Ve siz değerli Gold Swan üyeleri hoş geldiniz. 2024 yılını kapatmadan önce bu canlı yayın serimizin ilk bölümüyle başlayalım istedik. Pazar günü burada olduğunuz için teşekkür ederiz. Burada hocamıza soru sorma fırsatını yakalayacaksınız. Onları chatten bize ulaştırabilirsiniz deyip hocam topu size atıyorum.
Evet, okullarda Türkiye'de yeni yıl kutlaması yapılmıyor. Eski yılı gönderdik diye kutlama yapıyorlarmış. Yani yıl bitiyor kutlaması. Yani bu Türkiye'de bu çeşit şeyler hep geçmişte kalmanın sonuçları. Yani bu geleceğe dair bir yeni yılı karşılamak bence daha pozitif bir şey. Sonra bu işte Noel Baba ya da yılbaşı falan bunlar hani bu topraklardan çıkmış şeyler. O nedenle çok fazla bunlara takılmamak lazım. Geçen yıl oldu bitti. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım kısmından devam etmek gerekiyor bence. O yüzden biz de bu seneyi kapatırken gelecek seneye dair yayınlarda konuşamadığımız demeyeyim ama bizim yayınlarda daha böyle zaman ayırıp verdiğimiz emeğe karşılık bulduğumuz bir core topluluk var. O topluluğu genişletmeye çalışıyoruz. Bence bu şeyin yaptığımız bu yayının da amacı o. Örnek veriyorum. Şimdi bize çok fazla yabancı raporu geliyor. Dünya ekonomilerine ilişkin. Onları yayında anlatsak belki de çarçur olacak. Veya o raporları paylaşmak açısından bakıldığında bir topluluğa açmak raporları yayınlayanlar açısından da haksızlık olacak. Her birinden izin almak da lazım belki böyle kullandığımızda. Ve fakat burada biz bu yayına katılanlara, bu Gold Swan üyelerimize bu önemli raporları eğer kontak bilgilerini bizimle paylaşırsa e-mail ya da WhatsApp üzerinden paylaşma imkanımız olacak. Değil mi Ataberk? Öyle planladık.
Evet hocam, bir yandan canlı chat takip ediyorum. Onur Akyol ve Reha Akbaş günaydın yazmışlar. Günaydınlar. Şöyle bir anons geçeyim. Oradan şimdi mail adresimi de yazacağım. Şimdi burada KVKK'ya takılmamak için aslında isteyenlerin WhatsApp numarasını buradan alabilirdik. Fakat ben şimdi oraya mail adresimi yazıyorum. Eğer bu bahsettiğimiz raporların paylaşıldığı kapalı WhatsApp grubuna da katılmak isterseniz Ve hocanın üzerine görüşlerini paylaştı. O mail adresine ad, soyad ve telefon numarası bilgisini paylaşırsanız sizi bugünün sonunda o WhatsApp grubumuza ekleyebiliriz. Bilginiz olsun. Bu arada tekrar anons edeyim. Bu yayınlarda şöyle düşündük. Tabii ki hocalarım sizler için hani kısa da olsa bir analiz yapacak. Fakat hani burada daha çok kendisine soru sorma fırsatını yakalamanız için yapmayı düşündük. Dolayısıyla sorunuz varsa chatten yazabilirsiniz. Ben de burada seslendireceğim. Bilginiz olsun. Evet.
Orayı da açtım.
Derken ilk sorumuz geldi zaten.
Evet. Aynen. Tamam. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim 2025 ile ilgili. Yani herkes böyle çok genel konuşuyor. Bir tanesi söyleyeceklerimden şu. Şimdi arkadaşlar yayınlarda da bunu söylüyorum. Türkiye'de özellikle bazı ekonomistler, ekonomist kendine diyenler ya da piyasacılar, bunların bir kendi gündemi oluyor. Bakın sözüm meclisten dışarı pek çok değerli yorumcu var ama piyasayı takip etmek açısından kendisine mesela ekonomist diyenleri piyasa yorumu yapıyorsa uzak durmanız lazım. Birincisi bu bence. En önemli kurallardan bir tanesi bu. Çünkü ekonomist dediğiniz adam makro olarak bir yere gider diyebilir. Bunu yer ve zamandan bağımsız söyler. Siz de trade ettiğiniz için sizin zaman ve yerle ilgili bir netleşmeye ihtiyacınız var, netliğe ihtiyacınız var. Ancak bunu kendi kafanızda değerlendirip yapabilirsiniz. O yüzden ben ekonomistlerin piyasa yorumlarını hiç önemsemiyorum. Bu bir. İkincisi, sürekli ekranda olanların, yani ekran ekran dolaşanların yorumlarını çok fazla önemsemiyorum. Çünkü orada bir pazarlama şeyi var. Yani trade eden adam pozisyonunun başında olur. Sürekli pozisyon anlatmaz. Üçüncüsü, size yorum olarak anlatan insanların pozisyonlarını bence söylemeleri gerekir. Anlatabiliyor muyum? Yani eğer söylemiyorlarsa burada bir çünkü medyacı açısından da, ekonomist açısından da, piyasa yorumcusu açısından da ben çok net görüyorum. Hisse pazarlayanlar var. Çok net yani. Hisse pazarlayanlar var. Yani belki siz o detaylara hakim olamayabilirsiniz ama gerçekten böyle bazı aracı kurum, bazı tahtacı falan insanların söylediği ya da söylemese de belli ücretler karşılığında bu uzmanlara söylettirdiği hisse senetleri var. Onu söyleyeyim. Bir ona da dikkat etmek lazım. Bunlar belki iyi zamanlarda çok göze batmıyor ama piyasada böyle likiditenin çok az olduğu dönemlerde çok önemli olacak. Onları bir peşinden söylemiş olayım. Şimdi burada Faiz indirimi sürecine girdiğimiz bu dönemde önümüzdeki 3 ay TL'de kalacaklar için 92 günlük sabit mevduat faizi mi yoksa para piyasası fonunu tavsiye edilmeli? Şimdi para piyasası fonları ile ilgili bence bir sorun yok. Para piyasası fonunda kalabilirsiniz. Burada bir tek bu para piyasası fonlarında zaman zaman dalgalanmalar olabiliyorlar. Bir de para piyasası fonlarının bazılarına dikkat edin. Bunlar da özel sektör tahvili oluyor. Bir miktar getiriyi arttırmak ya da paylaşmak, farklılaşmak adına. O nedenle para piyasası fonlarında kesinlikle kalabilirsiniz. Çünkü hem günlük faiz. Ya mesela şöyle düşünün. HSBC'de de atıyorum bir aylık bağlıyorsunuz. 20 bin lirayı şeyde bırakıyor, vadesizde bırakıyor. Günlük yapıyor gibi size yüksek bir oran veriyor ve günlük olarak da faizinizi alıyorsunuz. Bu da bir yöntem mesela. Bu belli bir vadeye sabit bir faiz elde etmeyi garantileyen bir oran mevduat faizi. Para piyasası fonları ise zaman zaman volatiliteler gösterebilir. Bir yerde bir para piyasası fonu var diye sadece mevduata alternatif olduğunu da düşünmeyin. Dediğim gibi bunlara bazen özel sektör tahvilleri de eklenerek getirileri yükseltilmeye çalışılıyor. Ben para piyasası fonunun tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum doğrusu. Ama mevduatta da iyi oranlar buluyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani mevduatta eğer iyi bir oran buluyorsanız 3 aylık da bağlayabilirsiniz. Ama ben ne yapıyorum? Aylık aylık gidiyorum, onu söyleyeyim. Bir miktar belki faiz getirisinden fedakarlık ediyor olabilirim ama ben hani para piyasası fonlarını çok fazla tercih etmiyorum. Belli bir vadeye fixlenmek açısından tercih edilebilir mi? Edilebilir. Orada hiçbir sorun yok. Onu söyleyeyim. İlk başta size teşekkür ediyorum bilgi ve tecrübe için. Çok güzel gelir elde ettim. Valla yani benim tavsiyelerimle gelir elde etmek açısından eğer bir başarı elde ettiyseniz o başarı sizin başarınız bence. Çünkü şöyle bir şey var. Benim tavsiyeden ziyade önerilerim esasında kendim ne yapıyorsam, ne risk alıyorsam, ne risk görüyorsam ve ona karşılık ne pozisyon alıyorsam onu biraz anlatmak şeklinde. Yani şöyle yapın böyle yapın demiyorum. Ben 2024 başlarken o zaman Colendi ile sponsorluğu vardı, yayın yapıyorduk. Şunu çok net söylemiştim. 2024, 2023'ün sonunda 2024 için 2024 TL'nin senesi %100 TL'de kalmak gerekir demiştim. Ama TL'de kalmayacaksanız, bir miktar döviz almak istiyorsanız o zaman altında durun demiştim. TL'de kalırken de yüksek faiz dolayısıyla hisse senetleri piyasasında ancak hisse bazında, hatta orada T harfini söylemiştik işte. Turkcell'de hareket olabilir gibi bir şey söylemiştik. Türk Telekom. Teknoloji ve bir miktarda satın almaya konu olabilir mi diye. Çünkü bu Turkcell işte varlık fonu Katarlara satacak falan, böyle hikayeler geldi gitti. Yapı Kredi Bankası'nı söyledik. O hikaye hiç bitmiyor zaten. Yapı Kredi satılacak hikayesi falan. 2025'e baktığımda da ben hisse senetleri konusunda biraz daha iyimserim. Ama ilk çeyrekten sonra. Onu söyleyeyim. Çünkü şöyle bir yıl olacak. Yine TL'de kalmak gerekecek bence. Ya bir de dikkat edin. Yani bu hani dolar şöyle artacak, böyle olacak, şöyle patlayacak. Ya tamam, okey. Bir gün olacak bu ama dediğim gibi yani şimdi bunu söyleyen insanlar bir reyting elde etmek için söylüyor. Bu satıyor çünkü. İkincisi bu noktada burada bir şeyle ilgili, faizle ilgili herhalde şeyi görmüyorlar. Yani hani bu kadar yüksek bir alternatif maliyeti görmüyorlar. Şimdi bir sene dövizde durdunuz. Çok büyük bir götürü. Bir sene endekste durdunuz. Çok büyük bir götürü. Anlatabiliyor muyum? Yani makro olarak bir kere şunu düşünmeniz lazım. Ya ben portföyümü 2025'te nasıl yapmalıyım? Bence 2025'te en azından ilk çeyrekte ciddi şekilde TL'de bulunmanın doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü yine faizlerin, bu faiz indiriminin ardından, yani bakmayın Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte faizler inecek. Ya o kendi tebaasına söylüyor onu, kendi seçmenine söylüyor. Tamam mı? Yani orada hep bir şeyi var onun. Hani faiz düşecek, böylelikle enflasyon da düşecek. O yani zaten bunu bilen insanlar, biraz okumuş insanlar onu biliyor zaten. Yani orada o söylenenin bir anlamı yok. Bundan sonra TL faizler hızlı şekilde aşağı gelecektir yok bence bunun arkasında. Yani ve işte eski para politikasına döndük yok bunun arkasında bence. Yani onu bir söyleyeyim. Burada şu var. Bence asgari ücretle bir erken seçim olasılığını ortadan kaldırdılar kısa vadede. Hiçbir şeyle ilgili Türkiye'de çok böyle kesin konuşmuyorum. 2025'te bence TL'nin senesi. 3 ay mı, 6 ay mı, 9 ay mı, bir sene göreceğiz. Çünkü bir senedir TL'deyiz ve iyi bir getiri elde ettik. O nedenle 2025'in bence ilk çeyreği de TL açısından iyi olacak. Çünkü Ocak Şubat enflasyonu yüksek çıkacak. Muhtemeldir ki Merkez Bankası belki 250 baz puan daha Ocak'ta indirecek. Ama dövize bir hareket olmayacak çok fazla. Eğer çok dışsal ya da içsel bir şok olmazsa. Ellerinde döviz de var. Dövizi de tutabilirler. Ne olacak bir noktadan sonra? Eğer enflasyonda bu düşüş devam ederse, parasal genişleme çok yükselmeden, burada yine not arttırımı konusu gelecek. Bir de tabii bu İran konusu var, Suriye konusu var. Türkiye eğer bu ülkeler yanında yer alacaksa, yani Amerika'nın yanında yer alacaksa buraya bir miktarda para girmeye başlayacak. O yüzden tahvil faizlerinin, bono faizlerinin, mevduat faizlerinin önce aşağı geldiği, sonra borsaya para geldiği bir dönem görebiliriz. Ama dediğim gibi bu Ocak Şubat'ta hemen olmayabilir. İlk çeyreğin sonuna doğru gerçekleşebilir. Biz TL'nin değer kazandığını bile görebiliriz. Bakın onu da söylüyorum. Çok hani ters bir şey söylüyorum. Yani herkesin böyle dolar patlayacak, edecek dediği yere ters bir şey söylüyorum. Genel benim konjonktürüm bu. Ama tabii Türkiye'de her şeyi takip etmek lazım. Yani Tayyip Bey çıktı bunları söyledi diye o her şey geriye döndü falan. Aa, yok öyle bir şey. İkinci faza geçiyor. Birinci faz enflasyonu bir miktar düşür. Ve bunun ardından hafif hafif faizleri, reel faizi düşür. Dövizde hareket olmasını engelle. Sonra konjonktürel olarak enflasyon düşüşüne bağlı not artışını yap. Buraya bir miktar para girişini sağla. Yine döviz rezervlerini arttırabilirsin. Onun ardından da borsada falan hareket olabilir. Bu bence ikinci faza geçiyoruz. Ama tabii çok zor bir sene. Onu da söyleyeyim. Tahville ilgili düşünceniz nedir? Bence yani hep fon üzerinden gitmek lazım. Tahvil çünkü likiditesi eskisi kadar yüksek değil Türkiye'de. Eskiden çok ciddi bir tahvil likiditesi vardı. Çok ikinci elde trade ediyorduk. O yüzden ben fonlar üzerinden gitmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bir diğer soru, Çin borsasındaki teknoloji şirketlerine potansiyel olduğunu söyledi. İki tane fon söylemişti. Düzenli olarak alıyorum. Ya şimdi çok net şekilde bir ticaret savaşı var. Bu ticaret savaşında Çin'in üzerine geleceği için Çin bütün silahlarını ekonomisini hareketlendirmek üzerine kullanıyor. Ve Balı'nın benzetmesi şuydu. Nasıl her düşüşte altın almak gerekiyorsa Çin borsasında hisse senedi de alın diye ben de buna katılıyorum. Yani nasıl düşüşte Bitcoin alıyorsan, nasıl düşüşte altın alıyorsan Çin borsasında da alış gerçekleştirebilir. Zaten her hafta bu makro çete yayınını yapıyoruz. Her hafta sorarız Balı Fıratekin'e. Bu hafta ne yapıyoruz diye. Hani siz her hafta bana hocam TL'de devam ediyor muyuz diye soruyorsunuz ya. Aynısını yaparız diye düşünüyorum. Faizin ineceğini Antarktika'daki penguenler bile biliyor. Çok takılmamak lazım dediğinize katılıyorum.
Altın için yorumunuz ne olur? Yapmış olduğunuz yorumlar çerçevesinde altında ağırlık azaltmak iyi olur diye yorumlamalı mıyım? Ya şimdi ben altında ilgili şunu düşünüyorum bakın. Eğer çok konservatif, muhafazakar bir yatırımcıysanız bence kesinlikle altın pozisyonunuz olmalı ve eğer dövizde para tutacaksanız altında tutmalısınız. Ben 2025 içinde, 2024'te söylediğimi tekrar edeceğim. Eğer dövizde duracaksınız, dövizle ilgili bir korkunuz varsa kesinlikle bence altında durmalısınız. Altın ve bir miktar Bitcoin alınabilir. Çünkü altın bence Amerika'da da dünyada da enflasyon yeteri kadar düşmedi. Ekonomilerde yavaşlıyor. Resesyon ya da stagflasyon görüyoruz. O nedenle ben altın tarafında 2024'ü kapattığımız bu seviyelerin 2025'te çok üzerine gideceğimizi düşünüyorum. Hem parasal çünkü genişleme devam ediyor, hem enflasyon devam ediyor, hem de jeopolitik belirsizlikler var. O nedenle ben altın tarafında yukarı yönlü hareketin devam etmesi olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Son olarak da bir Bitcoin ile ilgili yorumumu da yapayım. Ondan sonra toparlayacağız. Yani Bitcoin tarafı da bence Trump'ın siyasi çizgisine çok paralel gidecek. Trump'la ilgili Trump'ı seçtirmemek adına hala çok fazla şey yapılıyor. Önümüzdeki 20 gün bence çok önemli. Trump yemin edinceye kadar ki süreç çok önemli. Çok fazla Amerika tarafında haber geliyor ve belirsizlik var. O nedenle hem Türkiye'deki gelişmeler hem dünyadaki gelişmeler bence belirsizliklerin yılın ilk çeyreğinde çok yüksek olacağına işaret etmekte. Bu işarette Bitcoin ve altın açısından bence desteklenecek bir olumluluğu ifade eder. Bir miktar belki realizasyon 100.000 seviyesinin üstüne yerleşene kadar Bitcoin'deki volatiliteyi, altındaki volatiliteyi görebiliriz. Ama ben özellikle 2025'in ilk ayına çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok fazla volatilite, çok fazla satış olasılığı bence var. Onun ardından 2025'te dediğim gibi büyük oranda Türk lirasında olmakta yarar var. Amerikan borsası ile ilgili de ben 2025'in ilk aylarında çok ciddi satışlar olacağını düşünüyorum açıkçası. Piyasanın bir yerli yerine oturması lazım. Çünkü Trump'ın gelişi, Trump'ın ne yapacağının belli olmaması, İran konusu, Ukrayna konusu, Suriye konusu falan bunlar bir araya geldiğinde ardı ardına çok sert hareketlilikler görebiliriz ki bu da Amerikan borsalarında teknoloji hisseleri hariç.
Yani teknoloji hisselerinde de belli hisselerde çok fazla balonlar oluyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor. Çok ciddi hareketlilikler görebiliriz. Bence düşüşler teknoloji hisselerinde alış fırsatı olacaktır. Ama Amerikan borsalarında da bence çok ciddi hareketlilikler, çok ciddi satışları Ocak ayında görebiliriz diye düşünüyorum. Balı Bey'in belirttiği fonlardan biri KWEB ETF diye hatırlıyorum. Bir tane daha vardı. Onu sorabiliriz. Bir hafta sonra Balı Bey'e sorup ya da onun şeylerinin altına, yayınlarının altına bunu sorabiliriz. Trump Amerika'nın borçlarını ödemeyi azaltmayı hedefliyor. Bu ne zaman ve nasıl yapacaktır? Bu borçları gerçekten kim ödeyecek? Ya bu enflasyon var. Yani Amerika'da da bir enflasyon var. Bu borçları azaltmak açısından da bence büyük şirketlerin üzerlerine gidecek. Onu söyleyeyim. Büyük şirketlerin üzerlerine gidecek. Bu büyük şirketlerin üzerine gitmesine bağlı olarak da dediğim gibi Amerikan borsalarında hareketlilikler görebiliriz. Trump'ın ne yapacağı ile ilgili bence ciddi soru işaretleri var. O yüzden bu volatiliteleri yaşayacağız diyelim. Ataberk'in söylediği gibi Ataberk bir mail adresi verecek. Ataberk'cim gel bu kapanışı birlikte yapalım. Nasıl bir 2025 olacağı ilişkin önümüzde çok büyük yatırım bankalarının 2025 raporları var. Bu 2025 raporlarını sizlerle paylaşabilmek açısından ne yapmanız gerekiyor? Ataberk.
Hocam tek yapmanız gereken şey buradaki mail adresine adınızı, soyadınızı ve telefon numaranızı atmanız. Burada bu arada çok tatlı bir ekip oluşmuş. Hemen diğer fonun adı da geldi Emre Bey'den. IFX'miş diğer fonun adı.
Çok güzel.
Hatırlamayanlar için. Hocam kapatmadan önce son bir soru daha gelmiş.
Buyurun. Dolarda bir yükseliş olmadan borsada yükseliş olur mu sizce? Ben borsada yükselişin zaten endeks bazında olacağını düşünmüyorum hala. Ama dolarda bir yükseliş olmadan borsada yükseliş olur mu kısmına şöyle bakmak lazım. Borsa şu anda kaç sent, kaç dolar ona bakın. Tarihi düşük seviyesine ve tarihi yüksek seviyesine bakın. Tamam mı? Endeksle ilgili buna göre karar verin. Yani ille de dolarda bir yükseliş olması gerekmiyor borsanın yükselmesi için. Değerlemeye bakmak gerekiyor. Şimdi Türkiye'de bir enflasyon var. Türkiye'deki enflasyona bağlı borsanın gerçekte dolar bazında fiyatı ne şu anda? Doları şey yaptıkları için, baskıladıkları için evet pahalı gözüküyor. Borsa endeksi pahalı gözüküyor olabilir. Ama dediğim gibi yani şu anda 10.000 endeksteyiz. Tamam mı? 3 dolar seviyesinin üstündeyiz değil mi? Yani bu 2 küsür dolarlara gitmiş en düşükte. Demek ki borsa çok pahalı da değil, çok ucuz da değil. Peki borsada çok ucuz hisse senetleri var mı? Var. O yüzden borsa endeksine bakarken bence 2025'te. Endeks pahalı mı ucuzluya mı bir bakın. Evet. İkincisi de hisse senetlerine bakın. Yani zaten geçtiğimiz 50 seneye bakın, 20 seneye bakın. Borsa endeksi bu diyelim ki 10 senenin, 20 senenin %50'sinde doların ya da enflasyonun altında bir getiri getirir. %50'sinde üstünde bir. Yani burada 50-50 var. Yazı tura var endeks açısından. Ama yan kağıtlara bakarsanız borsada bunlardan kurulu bir fon portföyü, hisse senedi portföyü kesinlikle %80'e ve üzerinde bir doların ve enflasyonun üzerinde bir getiri elde eder. O yüzden bence endeks açısından değil, kağıtlar açısından 2025'te çok ciddi hareketlerin olacağını düşünüyorum ben. Bakın, elinde nakit tutanlar var. Mesela Doğan Holding'i düşünün. Her şeyden çıktı. Kareli aldı. Ondan sonra bir maden aldı. Ondan sonra MG ile belki anlaşacak falan. Yani onun da bir satın alma birleşmesi yapması lazım değil mi? Elinde nakitle durabilir mi? Faiz yüksek ama bir yere kadar. Bunu bir yerden sonra bir yere, onlar da alış için fırsat bekliyorlar. Satın alma birleşmelerin çok arttığı bir sene olacak. O yüzden bunlara konu olacak çok fazla şirket görebiliriz. Ona dikkat etmek lazım. Endeks bazında dediğim gibi ilk çeyreğin sonrasında bir hareket. Ya bu devalüasyon olacak konusuna lütfen çok fazla takılmayın. Yani devalüasyonun yapılması mecburiyeti olduğu bir dönem olabilir. Dışsal bir şokla, içsel bir şokla, bir kara kuğuyla olabilir. Ama bu hükümet enflasyonu patlatmamak için kuru patlatmamaya gayret edecektir. Bakın bu 2025 ile birlikte TL'nin reel değerlenme hızı yavaşlayacak. Ama TL'de bir değer kaybı görmeyeceğiz. TL'de hala reel değerlenme göreceğiz. O nedenle hani biz bunu takip edeceğiz. Hani TL'den dolara geçelim mi takip edeceğiz. 2025 bu açıdan belki daha dikkat etmemiz gereken bir yıl olabilir. Ama TL'de ben kalınması gerektiğini düşünüyorum. Borsada da bir devalüasyon olmadan da hareket olabileceğini düşünüyorum. Endekste ilk çeyrekten sonra ama kağıt bazında çok ciddi hareketler olabilir 2025'e baktığımızda. Yani kimin fonundaki hisselerini alalım derseniz de bence yani zaten belli hisseler var, belli fonlar var, belli şirketlerin yönettiği, içindeki hisse senedini göremiyorsunuz. Bir kere onları almayın. Bir kere onu söyleyeyim.
Bakın hisse senedi performanslarına ama 3 aylık, 6 aylık, 1 senelik bakmayın. 2 senelik, 3 senelik, 5 senelik, 10 senelik bakın hisse senedi fonlarına, ona göre alın. Ha, bu fon son 6 aydır iyi gitmiş falan. Ben bu track record'lara çok inanmam. Yani piyasa iyi gitmiştir falan filan. Yani anlatabildim mi? O yüzden bence daha uzun vadede daha ortalama olarak iyi bir getiri borsanın üzerinde getirmiş fonlar varsa onların tercih edilmesini gerektiğini düşünüyorum ben. Diyelim. Var mı Ataberk'cim ekleyeceğimiz bir şey?
Hocam çok teşekkür ederiz. Erhan Bey de uçaktan inmiş, pasaport kontrolü ve hemen sonrasında yayına katılmış. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz Erhan Bey.
Sağ olsun. Eksik olmasın, hoş geldi.
Anonsumuz da hocam 15 günde bir katılımcılarla, siz değerli katılımcılarla ve hocam tabii ki başta sizle bu yayınlara devam edeceğiz. Pazar günleri bu saatlerde yapmayı devam etmeyi planlıyoruz. Bunun için de bir anket yaparız. Çok teşekkür ederiz. Rapor grubuna katılmak için de WhatsApp iletişim numaranızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Tekrar iyi hafta sonları diliyorum ben kendi adıma hocam. Buyurun.
İyi hafta sonları.
<laughs>
Şimdiden de hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı bir sene diliyorum. Görüşmek üzere efendim.